Seni üzmek istememiştim.
Canım benim. Ne zor bir gündü değil mi? Küçücük yüreğin ne yoruldu benim yüzümden. Çok özür dilerim. Affet beni, çok özür dilerim.
E, o zaman konuştuğumuz gibi dönünce ben şu davetiye işlerini hallederim.
Hı hı.
Evet ya. Bir an önce atın şu imzaları da bitsin bu iş.
Ben sizin nikah olmaz ona göre siz bana haber verin, ben hemen gelirim. Nasılsa alıştım tek başıma yolculuk yapmaya.
Tabii tabii gidersin sen tek başına.
Ya bizim taksi nerede kaldı ya?
Biz zaten dönünce her şeyi hallederiz. Artık sana da bir imza atmak kalıyor.
İşte baba atarsın artık imza hayranlarını. Alo baba. Ne bu cool duruşlar? İmza diyor kız, nikah diyor.
Tamam oğlum.
Abi sizin taksi geldi. Ee, çantaları yükletiyorum.
Tamam sen yükle biz geliyoruz.
Tamam.
Baba ben gelmeden bütün hazırlıklar bitsin konuştuğumuz gibi. Tamam mı?
Oldu. Başka bir arzu?
Bence sen de bir kız bul, çifte düğün yapalım.
Sen bunlarla yorma kafanı, tamam mı? Deniz'le ilgilen. Ben zaten senin damatlığını bile seçtim internetten. Gelince gösteririm.
Tamam. Bakarız.
Hadi tatlım biz de gidelim artık.
Deniz, bak damat kaçmasın, sana emanet ona göre.
Merak etme Reyhan abla, gözüm üzerinde.
Allah kahretsin. Lanet olsun seninle evlendiğim güne Semih. Her şeyi mahvettin. Her şeyi mahvettin.
Baba senin neyin var?
Hadi acele et. Daha okula gideceğiz. Geç kalmayalım. Müdürü kızdırırız sonra.
Baba gerçekten sana iyi gelecekse bir daha Zeynep ablayla hiç görüşmem. Gerçekten.
Sen o kadar çok mu seviyorsun beni?
Her şeyden daha çok.
Semih Bey'in kaldığı oteli biliyorsun değil mi Musa?
Biliyorum Zeynep Hanım.
Bunları hemen oraya götürüp kendisine teslim ediyorsun. Bitince de hemen beni ara lütfen.
Peki Zeynep Hanım.
Dün geceden beri biraz sakinleşmişsin sanıyordum.
Sen bunları konuşmak için mi geldin anne?
Kızım eşyaları göndersen ne olacak? Zeynep hayat bir oyun değil. Yuvalar kolay kurulmuyor. Hem Semih.
Anne! Bana o aşağılıktan söz etme Allah aşkına.
Kızım doğru konuş. O senin ne de olsa kocan.
Onun evlenmeyi ben istemedim anne. Sizin kararınızdı. Belki iyi gelir demiştin. Hayatın düzene girer, mutlu olursun demiştin. Hatırlıyor musun? İyi gelmedi işte, gördük. Lütfen artık benden bir şey istemeyin, tamam mı?
Semih sonuçta iyi bir çocuk. Seni ne kadar sevdiği de ortada.
Yeter anne. Dene dediniz, denedim. Aşk olmadan olmuyormuş işte.
Kızım ben de aşık olarak evlenmedim. Aşk gelip geçici bir şey. Kalıcı olan kalıcı.
Ne sahte bir kelimeymiş anne o. Hangimiz kalıcıyız ki duygularımız olsun? Kendini kandırma anne, yok öyle bir şey.
Semih seni Deniz konusunda hayal kırıklığına uğratmış olabilir ama... Anne sadece o olsa keşke. Keşke o olsa. Yoksa sen hala Hakan'a aşık mısın? Seni aldattığını unutma Zeynep.
Anne o işin içinde de babamın olmadığı ne malum. Ben artık sadece oğlumu seviyorum. Kalbim sadece onun için atıyor ve onun için atacak. Bu kadar.